Mirasta üçkağıtçılığa son. Bu video çok hayati. Kardeşin ailenin evini, arsasını kendi üzerine geçirdiyse doğru yerdesin. Tüm kardeşlerin hakkı olan bir malın sadece bir çocuğa tapuda satışla devredilmesi oldukça yaygın. Peki diğer kardeşlerin hakları neler? Öncelikle anne veya babanız hayattaysa bir şey yapamazsınız. Ancak anne ve baba vefatından sonra miras hakkı doğar. Bu satış diğer mirasçılardan mal kaçırmak için yapılan sahte bir işlem diyerek muris muvazaasına dayalı tapu iptal davası açabilirsiniz. Satış bedelinin düşük tutulması, banka dekontunun olmaması ve satışın aile içinde olması gibi nedenleri mahkemeye sunabilirsiniz. Ayrıca zaman aşımı olmadığından davayı her zaman açabilirsiniz. Kaçırılmış olan malınızın satılmasını engellemek için tedbir kararı istemeyi unutmayın. Bir dakikada hukuk. Paylaş, herkes faydalansın.